Girin evin içine. Abi ne yapıyorsun? Ben üstünü kapat. Örümcek girmesin. Dönüştürülmemiş odun olan var mı?
Şu kapıyı kapat da senden başka bir şey istemiyorum ben.
Aa, crafting sana mı geldi? Crafting koysana.
Elimde oğlum crafting table'ın.
Koy koy.
Sülo kapat şurayı Süleyman.
Çekil çekil. Kapı yaptım. Abi gidiyor hem de odun da kapatıyor ya.
Enderman var. Evin önünde Enderman var.
Bakmayın gözüne, olur biter. Toprak almış evde. Bakmayın gözüne şimdi. Ben dönüştürülmemiş odunu diyecektim, taş yok.
Yemeği olan var mı? Yemeği olan var mı?
Neyse. Ha, çorba yapayım ben size.
He, bende de mantar var iki tane. Dur. Al Koray attım.
Bir dakika annem. Efendim.
Kırmızı mantar olan var mı? Al Görkem. Al. Al sen de Süleyman.
Odur AFK şu an.
Olsun al. Tamam. Abi bu niye kapıda duruyor?
Abi ben birazdan çıkabilirim annem.
Tamam tamam, biz devam ederiz Koray'la. Süleyman sana mantar çorbası attık. İç onları.
Şu an full.
Aç mısın?
Yok yok full.
Tamam.
Elma buldum iki tane dışarıda.
O zaman. Oo helal. Elleme o elmaları harcamayalım.
Bakmayın şimdi gözüne.
Enderman'in gözüne bakma Süleyman, bakma. Vallahi çarpar.
Aslında şurada kömür vardı. Gidip kömür alsaydık biraz. Neyse taş yapalım. Taş bulalım. Ya vurma diyorum sana.
Of.
Işınlanacak içeri ya. Sıçtık abi. Bırakmaz ki peşimizi şimdi. Bak kapıyı kıracağım diyoruz. Kırarsa görürüz.
Burak kaçak mı bir tane daha?
Abi öldürür her türlü. Tahta kılıçla mı öldüreceğim? Ben diamond kılıçla öldüremiyorum.
Abi yer altına kazalım.
Yok şimdi dur.
Öyle kaçalım.
Kaçamayız, uğraşamayız o kadar. Taş bulmam lazım. Dur biraz taş kasayım. Aha iron buldum lan. Görkem.
İyi helal. Dur şu an adamla savaş.
Abi ne yapayım? Sıkışacağız şimdi.
Atarın kimi öldürdük reis. O geri geldi. Öküz.
Kılıçla kırılmaz o Süleyman.
Benim elimde de hiçbir şey yok ki kırayım.
Gençler Enderman'i aldım be.
Gel yukarı çıkıyoruz ya.
Bana bir alkış yok mu?
Bana bir alkış yok mu? Enderman aldım.
Yalan atma.
Ama hadi alkış.
Çekil abi sen <laughs> her yere çık. Altına toprak koy hadi gel. Hiç sevmiyorum şu işi.
Etraf temiz mi?
Temiz temiz.
Dönüştürülmemiş odun olan var mı?
Şuraya gel içeri.
Dönüştürülmemiş odun olan var mı?
Süleyman'ın var galiba.
Koysun oraya kömür yapın beyler.
Ne?
Odun. Odun.
Odun mu?
He, at bakayım bana odunlarını sen.
Dönüştürülmemiş evet.
He işte artık dönüştürmemiş odun bunlar. Evet evet. Oğlum yarısını alak ya.
Vay ne güzelmiş.
Ne yapayım? Dönüştüreceğim onun yarısını ben. Bir şey yarayacak oğlum. Ev falan yapacağız odun yok.
Görkem ne fısıldıyorsun?
Ha?
Ne fısıldıyorsun diyor. Ben de anlamıyorum diyorum ne dediğini.
Anlamıyorum Koray. Ha? <laughs> Şimdi?
Güzel.
Görkem şunları da atayım mı?
Ver onlar gerek olur, at sen bana.
Attım, bir tane daha vardı.
Abi niye bu kadar karanlık ya?
Bir de tohum var. Al tohum da atıyorum.
Oğlum biz o tohumları bulabilmek için neler çekiyoruz değil mi Koray, hatırlıyor musun geçen işi?
<laughs> Aynen. Ya şu sabah olsa çok güzel şeyler yapacağız da sabah olmadı arkadaşlar ya.
Al. Odun bitti.
Dur ben onu ayarlayacağım.
Kesin mi?
Yok abi gece gece ne olur?
<laughs>
Tecavüze uğrarsın vallahi.
Sabah oluyor. Yavaş yavaş.
Süleyman.
Güneş ağrıyor.
Bak crafting team geri geldi.
Şilo bak. Çek baba.
Ay helalsin.
Peki kömürler nerede? Kömürleri koyun biraz. Bir tane kömür koyun sana. Bir tane dedim. Tamamdır. Demirlerimiz de pişti.
Ya evimiz burada olsun ne güzel olur vallahi.
Kılıç yapayım şimdi herkese.
Koray evimiz burada olsun. Bura güzel ya.
Güzel mi? Ananı! Balçık topuymuş. Creeper sandım yeşil yeşil ha. Sabah oluyor beyler.
Süleyman efendim o ne? Ne yedin sen daha yeni? He? Ne yedin ne?
Çorba.
Ha. <laughs>
Neyin başka?
Bizden habersiz yemek yemek yasak. Ya Koray sen sabah niye açmıyorsun? Ben ona çok canım sıkılıyor ya.
Sabah açıyorum oğlum.
Ya oğlum sabah nerede açıyorsun? Senin sabahın öğlen 12 galiba.
Açarım.
Canlı.
Aba Görkem bir tane daha var.
Ne var?
Creeper mı diyordunuz neydi?
Enderman salla salla Enderman'i şey yapma.
Görkem.
Gel gel. Gel Süleyman benle gel.
Görkem. Gel.
Efendim efendim. Geldim.
Süleyman sen de gel.
O bir dakika tıkla tıkla alırım.
Al şu kılıcı al. Süleyman al şu kılıcı.
O yanlış.
Al şunu.
Şuraya bak o demir kılıç onun kıymetini bil bak.
Demir değil la, demir yapmadım. Demiri sonra aldım. Al şunu. Şunu da.
Bendeki taş. Görkem beyne yedin. <laughs>
PS yedik oğlum ya.
Arada bana da sallıyor.
Şunu al.
Daha demin bende nasıldı?
Bir dakika ben onu alma yolunu biliyorum.